Recep Akyol.
Recep Akyol, Belevrek Köyü.
Evet.
Zonguldak'a bağlı.
Evet.
Lakabı da mühendistir yani.
Mühendis.
Öyle boş adam değil yani.
<laughs> O zaman Belevrek'in ismini falan nereden geldiğini biliyor musun?
Eskiden Sinaflar diyordular burayı.
Sinaflar.
Sinahlar.
Sinaflar. O ne anlama geliyormuş, bilgin var mı?
Eski mahallesi, eskiden Sinaflar demişler buraya.
Burada var bir eski yerleşimde değil mi? Sucuklar marka mı?
Marka.
Değil mi?
Gelin tattıralım size.
Bir tadalım bakalım ya.
Vallahi bir çay içelim. Gelin Ayvatlara beklerim.
Köylü olmanın verdiği avantajları yakalamak lazım. İnşallah.
Bizler bu Belevrek, Ayvatlar, Belevrek Mahallesi'nin sakinleri. Sizin o güzelliklerinizi görüp bizler de sizlerden güzellikler alıp biz de sergilemek istiyoruz.
Evet sevgili dostlar, Akyolların meydanındayız.
Evet.
Burası Akyollar'da geçiyor değil mi?
Evet, evet.
Burası Akyolların meydanı.
Akyollar değil, Kolumcuların.
Recep abinin olduğu mekandayız. Recep abinin evi orada. Burası baba mekanı. Köylerdeki yaşamın içinde mutlaka tavuk olmalı. Büyükbaş hayvan olmalı, küçükbaş hayvan olmalı. Köylerde yaşayan insanların aybaşı maaş almaya gittiklerinde ellerine marketten tavuk değil, yumurta değil, kesinlikle maaşını alıp normal çay, şeker ve benzeri gibi ihtiyaçları alarak köye gelmeleri gerekiyor. Çünkü bakın burası Belevrek Köyü. Şimdi Cemal abinin oraya da gideceğiz. Onda da varmış biraz tavuk. Yani köyde yaşam varsa böyle olmalı. Köyde tavukları salmalı. Çünkü gezen tavuk, değerli tavuk, organik yumurta. Fındık bahçelerinin içinde temizliyorlar. Bakın eşeliyorlar. Toprağı da bir nevi havalandırmış oluyorlar. Mutlaka mutlaka köylerde tavuklara ve tavukçuluğa önem verelim. Hayvanlara ve hayvancılığa önem verelim. Tarım demek dumansız fabrika demek. Dumansız fabrikanın ekonomisi her zaman yüksektir ve tüm ülkeleri ayakta tutan başlıca gelirlerden bir tanesidir dumansız fabrika.
Yumurtanı yesinler arada. Değil mi? Yaşlı verdi, genç aldı yani.
Aynen öyle.
Yani burada bir yatır türbe gibi bir şey varmış tahminen diyoruz.
Hemen aklınıza <laughs> sakın ha, sakın ha.
Sakın ha. Sakın ha. Gel. Gel.
Ahırlara bakmış.
Afur, afur.
Afur Cemal abi.
Avur işte ha.
Cemal abi ahırlara bakmış. <laughs> Ahır.
Nerelere gittin?
Ayvat ama şey Baki Zonguldak'a gitmiş.
Ha kaynım Kaynım almak gitmişti.
Sucuk yiyemedik ya. Öyle mi?
Hı hı.
Bak adamın sucuk yaptığı hayvancılıkla kasap oğlu olduğu nereden belli görüyor musun bak.
Sucuk yiyecektik ama. Göbekte.
Ay yavrum be.
<laughs> Lan güldürme Cemal abi ya.
Yok be. Öyle bir şey.
Hayvancılık var değil mi sende Cemal abi?
Hı?
Hayvan çok değil mi sende?
Var.
Maşallah. Maşallah.
70.
Kaç tane var?
Sayısını boş ver ya. Var işte da var işte yani.
70 bacak varmış.
70 ya var.
70 bacak mı?
70 tane var olması lazım.
İşte bir tane eksik söylüyor.
He.
71 aslında da 70 diyor.
Maşallah.
Ya yok ya maşallah Allah çok versin ya.
Oldu da selam söyle.
Hayvana geldi mi?
Nereden?
Hayvana gelmiş mi?
Kapattılar Allah. Mehmet Akçakoy'daki.
Ha.
Balık pazarında çalışıyor ya.
Hayvan var mı? Mal meler şeyde.
Kimi benim?
Kaç tane?
Benim 12 tane var.
Ne? 12.
Gözlerine çok var gözleri. <laughs> Maşallah. Allah çok versin.
Maşallah maşallah. Allah çok versin.
Amin amin amin.
Allah herkese versin.
Amin amin.
Köylerde yaşayıp da yani bu işi mutlaka mutlaka insanlar
Çalışana, üretene.
Ben hayvancılık mı?
yapmalı.
Sen kendin biliyorsun. Ben atadan bir şey bulmadım. Kendi evime ben parayla aldım. Ahır da orası parayla aldım.
Allah çok versin.
Çalışana Allah verir.
Sen ne zaman geldin Malkara'dan?
Ben epey oluyor geleli ya.
Epey oldu değil mi?
2012'de geldim.
2012'de.
Öyle. Ben üreticiyim.
Üretici. Evet. Şey aldı mı? Belge aldı mı? Kemal abi?
Yok.
Alma. Belge alsaydın keşke ya.
Dokucu değil, üreticiyim ben.
Tüketici. <laughs> Belge alsaydın keşke ya.
Eskiden çok iyi tüketiciydi, şimdi çok iyi üretici.
Tabii üretici.
Üretici.
Eskiden çok zayıftı. Üretime geçince
<laughs> Güldü mü Cemal abi?
Ben İsmail.
Cemal abi güldü bak.
Ben İsmail senin için ye.
Burası Belevrek. Evet. Köpek de var sende, tavuk da var.
Her şey var bende.
Her şey var. Tavuk kaç tane?
kangal var 6 tane.
4 tane kangal var.
Azat, tamam. Tamam, tamam, tamam.
<laughs>
Tamam.
Sen masum duruyorsun.
Buna nerede?
Hop, dur.
Sıkı ödem o.
Yol açık mı?
Ya bak. Ne alıyor, ne satıyor?
Ne alıyorsun, ne satıyorsun?
Ha.
Ne alıyorum, ne satıyorum?
Yol açık mı yol?
İnek aldım, düve satıyorum.
Ha. Allah Allah.
Evet.
İnek aldım, düve satıyor. O nasıl oluyor ya?
Evet. Evet abi.
Nasıl oluyor? O nasıl oluyor be?
İneği verdim, düve aldım işte.
Ha,
İnek verdin, düve aldın.
Evet.
Ha.
yani yaşlı verdi, genç aldı yani.
Aynen öyle olmuş oldu.
Ha.
Aynen öyle.
Evet.
Ne var yok Hasan Ala'da?
Hasan Hala'da ne olsun? Aynı bildiğin gibi.
Abi egzoz dumanı içeride mi ya?
Efendim?
Egzoz dumanı içeride mi çıkıyor? Egzoz dumanı.
Ha.
Aynen aynen. <laughs> Aynen ustam.
Dikkat et, boğulacaksın ha.
Sıkıntı olmaz. Alışkın.
Değil mi?
<laughs>
Bu da adam hayvancı, bu da üretici, bu da Hasanlardan.
Abi tanıyamadık.
Ben Hasan Alan.
Şey Hasan Ala'dan.
Hasan Alan.
Recep Erdoğan.
Recep Erdoğan.
Ha.
Evet. Aynen.
Üretici.
Üretici.
Üretici abi.
Üretici.
Adam üretiyor abi.
Aynen.
Gece gündüz üretiyor adam hiç.
Meslek bu.
<laughs>
Çoluk çocuk hep bunların emeği.
Evet.
Değil mi?
Aynen.
Helal olsun.
Tabii.
Allah'a şükürler olsun. Hepsine.
Bacasız fabrika bunlar, bacasız fabrika.
Evet, dumansız fabrika ya.
Aynen.
Tarım ve hayvancılık dumansız fabrika.
Tarım işi evet.
Aynen.
Evet. Tarım.
Tarım işi aynen abi.
Aha.
Aynen, çok güzel, çok güzel. Allah çok versin.
Abi Allah cümlemizi versin.
Aynen, aynen.
Bakmasını bilenin içine her zaman içine iyi mal. Yani böyle şey yapılacak bir şey yani.
Çok çok güzel, çok güzel.
Oldu abim, var mı bir isteğiniz, bir arzunuz?
Varsa sen söyle abicim.
Yok, sağ olunuz.
Teşekkür ederiz. Hayırlı yolculuklar.
Hadi görüşürüz abim.
Bereketi bol olsun.
Hadi sağ olun. Allah razı olsun abi.
Eyvallah.
Hayırlı işler size.
İsmail, İsmail. İsmail geliyor, İsmail. Cemal abi su nereden geliyor?
Ormandan.
Ormandan geldiğini ben de biliyorum. Ormanın neresinden geliyor?
Olacaktan geliyor.
<laughs> Olacaktan.
Olacak altına, olacak altına.
Olacak altından.
Ha, yukarıdan.
Heh.
Ha.
He.
Taş tepenin ilerisinden geliyor.
Taş da benim tepesinden geliyor.
Taştepe'nin tepesinden geliyor.
Şifalı su dokunmaz.
Dokunmaz değil mi?
Avı suyu.
Avı suyu.
Avı suyu.
Avı suyu.
Çayı çok özel yapar.
Ayak özel yapar.
Su gelir olacaktan.
Bidonları aldı doldu.
Aha.
Diyorsun.
Atlamayın alçaktan diyor.
İsmail işin gücü şeytan.
Evet vallahi ya, değil mi?
Tabii.
Fındık tarlası. Tavukları gördük, kedileri gördük. Aşağıda hayvanlar var. Yani köydeki yaşamın içinde olmak, köydeki yaşamı bilmek lazım. Yani köylü olmanın verdiği avantajları yakalamak lazım. Şimdi alacağız, etrafta alacağız. Köpeğimiz de geldi. Bak, çeşmemizin su sesini duyuyorsunuz. Evimiz, fındık bahçemiz, aşağıda hayvanlarımız, avlularımız. Yani köyde yaşam aslında böyle olmalı. Değil mi birader? Muazzam, muazzam. Şimdi bakın.
Hayal ettim.
Bir taraftan da ben şimdi onları bir taraftan da alayım. Bakın bu Recep abinin baba evi dedik. Şöyle görüyorsunuz bahçeye doğru baktığımızda aşağıda hayvanlar var. Hayvanları görüyorsunuz. Evet, ekrana geliyor. Yani köydeki yaşam böyle bir şey. Köylere değer verelim. Köyleri unutmayalım. Köylerimize ara sıra gelelim. Çeşme. Yani köyde zaten köy deyince çeşme olmalı. Çeşmenin suyu akıyor. Bak meşelik. Aynı zamanda üst taraftan doğru mezarlık. Bu geçit hani avlu geçit, avlu geçit. İşte Recep abinin mekanı da burası. Kendisi de burada. Sağ olsun bize ev sahipliği yaptı bugün.
Bu memlekette en güzel yapılacak iş hayvancılık zaten.
Evet.
Bizden sonraki <laughs> evet.
Bacasız fabrikalar yani.
Bizden sonraki neslin de aslında bu işi yapmasını öneriyorum ama gurbette artık ömrü erken bitiyor.
Gençlere tavsiye etmek ister misin hayvancılığı?
Evet, ederim. Ama yapabilirseler.
Yani gençler korkuyorlar. Bir de bilmiyorlar şimdiki gençler.
Abi şu an bizim memleketimizde en güzel yapılacak iş hayvancılık ve en güzel paranın olduğu iş de hayvancılık.
Değil mi?
Tabii kendine de bakar, ailesine de bakar.
Hmm.
Gelecekteki çocuklarına da bir ufak bir nasıl diyeyim miras gibi bir şey de bırakır. Çünkü bölgemiz buna uygun.
Sana bol kazançlar o zaman.
Eyvallah İsmail abi.
Kendiniz değil mi imal ediyorsunuz?
Tabii tabii kendi imalatımız. %100 dana.
Sucuklar marka mı?
Marka.
Değil mi?
<laughs> Gelin tattıralım size.
Bir tadalım bakalım ya.
Vallahi bir çay içelim. Gelin Ayvatlara beklerim.
Tamam, müsait bir zamanda geliriz.
Şimdi gelin.
Ali ile görüşeyim.
Tamam. Ali abi de getir abi şöyle bir oturalım.
Aha, tamam.
Kardeşime soracağım. Bunlara porumcular derler. Yani
Porumcu.
Evet.
porumcular.
Porumcular.
Şimdi porumcunun ne olduğunu biliyor musun peki?
Toruncu dedim ben.
Ne demek porumcu?
Rahmetli dedem pelvanmış.
Pehlivanmış.
Güreşçiymiş yani.
Tamam o ayrı. Güreşçi olabilir. Porumcunun başka manası var.
Bunun manasını bilmiyorum ben.
Bilmiyor mu? O zaman ben söyleyeyim.
Bilmiyorum. Ben söyle.
Müsaade edersin. Porumcu gösterişli anlamında. Gösterişli.
Anlayamıyorum.
Yani böyle güzel görünmeye çalışan, hava atma anlamında.
Evet. Evet.
Çakalı. Fiyakalı.
Fiyakalı demek yani.
Yani fiyakalı.
Evet, evet.
Yani öyle bir kötü bir tarafı yok yani.
Fiyakalı.
Porumcu. Porumcu fiyakalı demek. Şık gezen, şık giyinen anlamında.
Heh.
Eskiden rahmetli dedem çok
Gösterişli yaşam.
Gösterişli yaşam. Evet.
çok yardımsevermiş.
Tabii.
İsmail porumcu işini iyi biliyor.
O değil.
Biz de doğa işini iyi biliyoruz. <laughs> Biz de doğa çekimlerimize devam edelim.
Daha çok, daha çok
Evet. Burada en çok soy isim Akyollar var, Taşkıranlar var.
Evet, yurtsevenler var.
Yurtseven, ha Yurtseven.
Albayrak var.
He?
Albayrak.
Albayrak var mı burada?
Albayrak az.
Albayrak.
Çevik var.
İki ev var. Çelik var.
Çevik var.
Çevik var.
Yani Taşkıran, Yurtseven, Akyol, Albayrak, Çevik.
Taşkın. Evet. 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 Evet.
Başka var mı? 5 mi?
5.
Ha, Aksular var.
Kalmazlar var.
Almaz var.
Aksu var.
Aksular var, Ayhan abiler var. Kalmaz, Kalmaz var dedin.
Evet.
Hani
Ama soy
Gül var.
Gül.
Evet.
isimler aldatmasın insanları. Bunların tamamı en fazla 2 ayda.
Ya olabilir. Sonradan değişkenlik
Evet.
Soy isimden sonra farklı
göstermiş olabilir. Evet. Evet.
Biz de Trabzon'dan gelmişiz.
şeyler almışlar.
Trabzon'dan.
Şimdi
Evet, göçmen.
Göçmen.
buranın Akyollar Trabzon tarafından gelme,
Evet, dedem, rahmetli dedem oradan gelmiş. Kalaycıymışlar.
Taşkıranlar Devrek, Bolu üzerinden gelmeler. Ben biliyorum
Yurtsevenler doğudan gelmişler.
O Doğu kökenli.
Doğu kökenli.
Doğu kökenli olabilir.
Zamanında tabii yerleşmişler. Burada tek aile olmuşlar.
Güzel.
Dek.
Dek.
İşte şeydenleri biliriz.
Recep abi biz gidiyoruz.
Sucuk bekliyor. Ben çaya bakar mıyım ya?
Ha şeyde arkada.
Tabii ya.
<laughs> Recep abi görüşürüz. Kendine iyi bak.
Görüşürüz.
Allah'a ısmarladık.
Sen de aldım güle güle.
Eyvallah.
Çöz.
Şey, çüş, çüş.
Çöz. Çöz.
Çüş.
İsmail'im bak bugün çayım içmeye gelin.
Abim bugün konuştuk aslında Ali'yle. Bugün gelecektik.
Ali abi, hayvanlara gelin çay içelim.
Abi biz buralardayız şimdi.
Tamam.
Ali bak Muzaffer'e bir şey diyor. Ben de dedik ki bir gün gelelim bir muhabbet edelim.
Gerçekten gelin şöyle bir gün ya.
İsmail abi ben
Geleceğiz, geleceğiz.
Ama bana telefon edin gelmezden önce.
kaçıyorum.
Cemal abi bir şey diyor mu? Gidiyoruz biz.
Varsa bir isteğini söyle. Tamam.
Allah razı olsun. Dediğin gibi sen bana 2 tane tavuk ayar çekiver.
Tamam.
Ben sana geleceğim zamandan söylerim.
Tamam tamam.
Tamam. Tamam.
Cemal açık şöyle malzeme de çek adamı.
Oh be boş üstüne. Ağzı. Hepsini çok çok gurbetçikleriniz hepsini selam söylüyorum.
Diyorsun.
He.
Diyorsun. Malkara'ya özellikle değil mi?
He. Ankara'ya, Keşan'a, Edirne'ye.
Malkara beşam, hoppala beşam.
Aynen.
<laughs> Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Dostça kalın.
Dostça kalın.
Belevrek'in güzelliklerinde kalın.
Üretici gelin.
Cemal abinin yanına gelin. Gelip geçerken çayını kahvesini için tavuklarını, hayvanlarını görün.
Yumurtanı yumurtanı yesinler arada.
He? He.
Değil mi?
Yumurtayı yesinler. Baki'ye gittik, sucuk olmadı.
Sucuk Zonguldak'a gittim.
Değil mi? Ay maşallah bu ne be.
Akım hocam abime.
Hadi.
Hadi, hadi görüşürüz abi. Allah'a ısmarladık.
Hayırlı yolculuk.
Eyvallah. Eyvallah abi. Çok değerli dostlar, sevgili dostlar. Neredeyiz?
Neredeyiz? Ayvatlar Köyü, Beycuma Ayvatlar Köyü, Belevrek Mahallesi'nin Hıdır Dede Tepesi'ndeyiz şu anda.
Evet, bugün öğrendik Hıdır Tepe'ymiş buranın adı.
Hıdır Dede Tepesi.
Hıdır Dede Tepesi. Ha, Hıdır Dede Tepesi onun ilk.
Ha. Yani burada bir yatır türbe gibi bir şey varmış tahminen diyoruz.
Hemen aklınıza <laughs> sakın ha, sakın ha.
Sakın ha. Sakın ha.
Bunlar gelmesin. <laughs>
Burası Ereğli yönüne kadarı bölgeye 90 derece hakim bir tepe. Çok şahane bir yer burası. Her tarafı görmek mümkün. Hatta şöyle baktığınız zaman Ormanlı Cuma'ya kadar görünüyor buradan.
Evet, belki Alaplı'nın zirveleri görünüyor.
Değil mi? Evet, görünüyor.
Alaplı'nın zirveleri görünüyor.
Bacaklı yayla tepeleri falan görünüyor buradan.
Evet, görünüyor.
O taraf Ereğli, bu taraf Kozlu. Arkamızdaki taraf Beycuma Zonguldak istikameti sevgili dostlar. İşte öyle bir konum olan yerdeyiz. Bölgede karşı taraf ormanlarla kaplı bir Beycuma istikametine doğru Aydınköy Takam Mahallesi'nin tepesinden başlıyor. Bir eski kervan yoluna benzer bir yoldan Bölücek, Karabölük istikametine doğru Beycuma'ya kadar uzanan bir orman sırtı var. Her iki taraflı. Arkada Obeller, Yeniköy, Kirencik köyleri bulunmakta. Bu şekilde devam ediyor. Arkada görmüş olduğunuz, bilmiyorum gözü çıkacak mı? Hasanlar Mahallesi. İlerisinde Karabölük, Bölücek yani. Ayvatlar, Suluköy, Kuzca, Karapınar, Taşoğul, yani Taşçılar, Dereköy'e kadar görünmekte buradan. Kozlu tarafı hariç.
Tabii Kozlu tarafına baktığımızda da işte Boğma, Harmankaya, Çamköy, Ağlatlı, Ense ve arkada Sivriler. Diğer tarafta gördüğümüz Çırgan.
Evet.
Hemen yanında Futa var. Devam ettiğinde de hemen Çamköy'ün arkasında Ereğli köyleri Akkaya, Kayabaşı ve o istikamete doğru devam ediyor. Alacabük'ün de bir kısmı muhtemelen oray o da görünüyor. Evet.
Görünüyor.
Öyle bir yerdeyiz. Zaten sol tarafımız Zonguldak'ın en son köyü, yani Ayvatlar Köyü'nün Belevrek Mahallesi. Hemen karşımızda Dedelen yaylamız var bizim. Güzel bir yaylamız var. Kayıtlarda da zaten havadan çekimlerimizi göreceksiniz. Karşımızda da Kirencik Yeniköy Beycuma üzerinden gelen bir orman sırtı var. Geçtiğimiz günlerde Zonguldak Herkes için Doğa Yürüyüş grubuyla o bölgeyi yürümüştük. Güzel bir sırt. Yani kısacası bölgemiz güzel bir bölge.
Gezmeyi, görmeyi doğa severleri bekliyor mu? Bekliyor. Evet.
Özellikle doğa yürüyüşü, doğa grupları için çok ideal bir bölge. Kamp yapanlar için, motorize offroad için de çok güzel bir bölge var bu tarafta. Bilinmeyen bölge, keşfedilmemiş daha. Ayrıca de tepede, Bölücek tepesinde yaklaşık 900 metre, 1 metre rakımda göl var arkadaşlar. Ormanın tepesinde sırtta göl var. Çatalgöl diye bir göl var. Çok muazzam bir yer. Tavsiye ederiz doğa severlere. Değil mi?
Kesinlikle, kesinlikle, kesinlikle.
Siz gördünüz zaten. Yani çok, evet, çok güzel bir yer orası.
Beraber gittik ya zaten. Beraber gittik zaten hoca.
Doğa severler için kaçırılmayacak bir alan, mevki burası. Çok güzel. Çok güzel.
Bizim bulunduğumuz bölgede tam bir taraf Belevrek, bir taraf Hasanlar. Tam o noktanın geçmişte bu binada olduğumuz yerde televizyon izlemek için eskiden biliyorsunuz vericiler falan yoktu. Köyler kendi imkanlarıyla TRT'yi izleyebilmek için verici kuruyorlardı. O vericilerin kurulduğu nokta burası. İşte dediğimiz gibi Ayvatları, Suluçayır'ını, Manaçları, Karabölü'yü, karşısı Taşçılı mıydı o?
Taşçılar.
Taşçılar.
Taşağıl.
Taşağıl,
Taşağıl, Madan Tepesi.
Madan,
Arkada zaten kum tarla var.
Kumtarla var.
Zonguldak yakın orada zaten.
Evet, şurası şey değil mi? Şu caminin sarı Kuzca.
Burası Kuzca.
Kuzca.
Kuzca Mahallesi.
Yani
Saraycık Kuzca Mahallesi.
sırtlara doğru çıktıkça tabii görüş alanı da artıyor. Köylerin güzelliği de artıyor. İnşallah bir aksilik olmazsa önümüzdeki günlerde karşımızda Manaçlarla Ense'nin arası var. O sırttan başlayan Ahlatlı'nın altından beri, çıkışların altından beri, Ahlatlı'nın üstünden beri, Çamköy sırtından beri Ortaköy zirvesinden doğru, o ormandan doğru bir inşallah bir yürüyüş rotası da planlamayı düşünüyoruz. Öyle bir planımız da var. Çünkü sırt belki de bölgenin en çok manzaraya hakim noktalardan bir tanesi bu gittiğimiz Gali Tepesi'nden sonra. Çünkü Çaycuma Gali Tepesi'nde de çok güzel bir manzara var.
Evet.
Belki de oradan sonra en iyi noktalardan bir tanesi burası olur diye düşünüyorum.
Ama
Bunu da düşünüyoruz yani.
burası da görsel anlamda çok güzel bir yer.
Evet.
Yalnız bir tarafta Zonguldak'tan başlıyorsunuz. Kozlu tarafı ve Ereğli.
Ereğli bitiriyorsunuz. Evet.
Ereğli'de bitiyor yani.
Zonguldak'tan başlayıp, yani Zonguldak köylerinden başlayıp Kozlu köylerine geçerek Ereğli köylerinde yürüyüşü bitiriyorsunuz.
Evet. Tahminen yani 14-15 kilometrelik bir yürüyüş parkuru burası.
Evet, var. Var, var.
O civarda.
Yani şöyle aslında şöyle bir gösterelim o yürüyüş farkını.
Gösterelim hani.
Şöyle bakalım. Şu ormandan başlayıp böyle bu sırta doğru devam edip böyle geliyor. Bu şekilde devam ettiğimizde yani şu Enseköy'ün Manaçlar Mahallesi, Ayvatların üstündeki Manaçlar ve oradan devam ederek aslında burada çok güzel bir yürüyüş rotası çıkaracağız gibi görünüyor. Öyle mi birader?
Kesinlikle.
Evet.
Kesinlikle. Zaten bölge çok güzel. O karşı taraf çok güzel yani.
O zaman şöyle yapalım. Bir de şöyle arkamızda bu tarafa doğru da bakalım. Bu tarafta görünsün.
Şöyle bu tarafın güzelliği de ortaya çıksın madem.
Tamam, tamam.
Yani şimdi ne oldu? Biz Belevrek, yani bizden tarafa doğru kameramızı çevirmiş olduk. Bu bölgede kendi çapında dediğimiz gibi geçtiğimiz günlerde bu sırtı yürümüştük. Bu orman sırtını yürüdük. Farklı, güzel Dedelen Yaylası, Taştepe, yani bizim İsmail'le kamp yaptığımız yer. Ara sıra Karaçaydanlığı, Kırık dediğimiz yerden bir tanesi.
Oh. Çay içesim geldi bu arada.
İçeriz. Baki bizi bekliyor. Baki Başkan. Bir de şöyle dönelim. Bir de böyle baktığımızda, bir de buradan baktığımızda ne görüyoruz karşımızda? Buradan baktığımızda da işte Enseköy var, Çamköy, Ağlatlı, işte Harmankaya ve benzeri, yani Kozlu'nun köylerini görmüş oluruz.
Enseköy'ü.
Yani çıktığımız zirveler, çıktığımız tepeler aslında bizim genelde hakim tepeler. Ne dedik? Hıdır Dede Tepesi dedik. Dedik ya bu tepede boş bir tepe değil. Adından anlaşılıyor ki aşağıya da başka bir şey demişlerdi ama unuttum. Aşağıda bir şey demişti ama neyse onu da unuttuk. Aklımıza gelirse sorarız. Yani böyle bir güzellikten, böyle bir güzergahtan ne söylemek istersin kardeş vedalaşmak için?
Vallahi gelsinler, görsünler. Çok şey söylemeye gerek yok. Tabii gelip yaşamak gerekiyor. Söylemekle ifade edilecek bir yer değil. Gerçekten bölgemizin değerini bilelim. İçinde yaşayanlar farkında değil. Öyle güzellikler var ki yani olağanüstü güzellik var bölgede. Çok şanslı bölgenin insanı, burada yaşayanlar. Şunu söylemek istiyorum. Yalnız bölgede özellikle yerel idarecilere, muhtar azalara buradan seslenmek istiyorum. Tamam, duyumları aldık, bir şeyler yapmaya çalışmışlar, çalışıyorlar ama yeterli mi bilmiyorum. Bölgede gerçekten telefon sorunu var arkadaşlar. Lütfen yani biraz elinizi çabuk tutun. Bölgede internet ve telefon sorunu var. Çok büyük bir neden yani bizim için, burada yaşayanlar için. Burada araştırmamıza göre yani binlerce operatör var. Yazıktır, günahtır. Bunlar vergi ödüyorlar devlete ama faydalanamıyorlar istedikleri gibi.
Evet, kesinlikle.
Yani çekmiyor yani burada telefonlar.
Evet, daha önceki yayınlarımızda dile getirmiştik.
Evet.
Ben aslında Turkcell GSM operatörlüğü merkezinde de görüştüm. Bana şunu söylemişlerdi. 3G'de deneyin. Bir şey fark ediyor mu?
Yok.
Fark etmiyor. 3G'de denesen fark etmiyor. Yani bu bölgeye girdiğinizde sanki böyle telefon iletişim konusunda mahrumiyet bölgesi gibi hissediyoruz. Eğer madem ki iletişim çağındayız, iletişim çağındaysak bu iletişimden herkesin faydalanması gerekiyor.
Faydalanmak tabii. Faydalanmak lazım.
İnsanların akşam canlı görüntülerle, çoluk çocuğuyla, gurbetçileriyle görüşmesi gerekiyor. Bunların yerine getirilmesi gerekir. Buradan da GSM operatör sahiplerine, şirketlerine de şiddetle duyurulur.
Duyurulur. Ya şimdi
Hani mükemmel değil arkadaşlar. Mükemmellik 10 ve üstüdür. Mükemmel değil. Yani hiç kimse kendi şeyini mükemmel şey yapmasın. Reklama da girmesin. Bazı GSM operatörleri çekmediğimiz yer yok diyor ama maalesef onlarda da o sıkıntı var.
yok.
Lütfen buna da çözüm götürelim.
Biraz önce canlı yayın yapalım dedik.
3 dakika içinde 3-4 defa kesintiye uğradık arkadaşlar. Maalesef olmadı. Olmuyor. Şimdi biz böyle yani Ayvatlar Belevrek diyoruz ya, sanki böyle bir iki köy değil yani telefon çekmediği yer. Kozlu köylerinden bir alıyorum.
İstersen sayalım. Karapınar'dan başlayalım.
Karapınar Tepesi bu tarafta Dereköy istikameti. Yani 10 kilometre böyle, 10 kilometre böyle düşünün, bu alanda çekmiyor telefon yani arkadaşlar. Öyle bir hani Ayvatlar falan değil yani çekmeyen bölge. Geniş bir alan burası. Yani binlerce operatör var dediğim şey, onu ifade etmek istiyorum yani. Çekmiyor.
Herkesin de cep telefonu var.
Var.
Yani bir ailede 5 kişi yaşıyorsa neredeyse 5 kişinin cep telefonu olduğuna göre o zaman ne yapmak lazım?
Herkeste var. Evet.
Buna eğilmek lazım. Evet sevgili dostlar, bunu da dile getirmişken biz çıkalım, bir iki çekim daha yapalım. Buradan sizlere sevgi ve saygılarımızı sunuyoruz. Bir başka programda, bir başka yayında, yine şebekelerin olduğu yerlerde, canlı yayınlarda görüşmek ve buluşmak dileğimizle.
Hoşça kalın, dostça kalın, bizde kalın.
Bay bay.
İşte gidiyorum, çeşmi siyahım, aramıza dağlar sıra olsa da, sıralansa da.